Merhabalar arkadaşlar, videoya geçmeden önce her pazar olduğu gibi iki Kasım iki bin yirmi beşte de yeni portföyümü yayınlayacağım arkadaşlar. Tabi bunları kimler görebilecek? Aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımıza, TikTok'tan profil kısmından abone olan arkadaşlarımız bunları görebiliyor arkadaşlar diyelim ve hemen videomuza geçelim. Merhabalar dostlar. Arkadaşlar az önce baktığımızda bedelli ve bedelsiz sermaye artırımlarının S P K onayında olanları açıklamıştık. Şimdi de ceza yiyenlere bakalım. Hemen bakalım ne demişler. otuz Ekim iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beşe elli altı şeklinde S P K Piyasa Kurulu bülteni yayınlandı. Habere baktığımız zaman üç tane hisse ki bakın en sonuncu hisse arkadaşlar biraz e, ciddi bir ceza yedi. Saray Matbaacılık Kağıtçılık Kırtasiye hakkında yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloya yer alan idare para cezasının uygulamasına karar verilmiştir. Saray Matbaacı'nın kendisine arkadaşlar yap, verdikleri raporlarda eksik ve yanıltıcı hale gelmesinden dolayı kırk altı bin lira. Yine Ali Keleş de arkadaşlar benzer durumdan kırk altı bin lira. Bu da herhangi sermaye artırımından elde edilen fonun izahnamede yer alan fon kullanım yeri raporuna uygun kullanılmaması nedeniyle izahnamede yer alan açıklamanın eksik ve yanıltıcı hale gelmesi kırk altı bin lira. Meliha Bahar Keleş'i de kırk altı bin lira. Nadir Öz Sadık Özcan da kırk altı bin lira arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımızda tabii ki yani bir yanıltıcı durum söz konusu gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani buradaki yatırımcılara. Y O Teknoloji'de de benzer bir durum var arkadaşlar. Burada ne diyor? İşte e, şirketin iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi iki, şu anda iki bin yirmi beşteyiz. Yıllarda dönem kararının kanuni yedek akçe ayrılmaması hususunu yapılacak ilk genel kurul toplantısında ortakların bilgisine sunularak eksik ayrılmış olan kısmın uygun bir kaynaktan tamamlatılmasına ilişkin kurul kararı bilmem ne sayılı kararın zamanında yerine getirilmemesi demişler arkadaşlar. Burada da Y O Teknoloji'ye toplam üç yüz on bin lira gibi bir rakam kesmişler gibi gözüküyor ceza ve esas arkadaşlar Turbun Büyü burada Kuyaş yatırım hakkında yapılan inceleme sonucunda aşağıda tabloda yer alan idare para cezasının uygulanmasına karar verilmiştir. Şirketin KAP'ta arkadaşlar yayınlanan dört dokuz iki bin yirmi üç ve on bir on iki bin yirmi üç tarihli özel durum açıklamanın yanlış, bakın arkadaşlar, yanıltıcı, eksik ve şirketin mevcut koşullarına ilişkin yatırımların yanlış fikir edilmenin neden olacak şekilde nitelikte olması. üç milyon yüz elli bin lira arkadaşlar. Acaba o dönemde kaç lira millet zarar etti, bunlar kaç lira kazandı? Bunun dışında arkadaşlar e, tarihli üç üç iki bin yirmi iki tarihli özel durum açıklamasında meydana gelen gelişme ve değişikliklerin güncellenerek kamuoyuna duyurulmaması demişler. Burada da üç yüz elli dört bin lira arkadaşlar. İçsel bilgi içi olarak değerlendirilmesi gereken hususlara ilişkin KAP açıklaması yapılmaması demişler. üç yüz elli dört bin lira da burada. Yaklaşık dört milyona yakın arkadaşlar. Tam dört milyon değil ama üç milyon sekiz yüz elli binden biraz fazla, üç milyon dokuz yüz bin lira ama yaklaşık dört milyon liralık bir ceza kesildi gözüküyor. Özellikle Kuyaş'ta ciddi bir şeyler dönmüş gözüküyor. Hayırlısı arkadaşlar, S P K biraz geç kalmış ama neticede arkadaşlar şu anda bunların üzerinden yaklaşık iki yıl, bunun üzerinden yaklaşık üç yıl geçmiş gözüküyor. Hayırlısı. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.